Eğitim Derneği olarak misyonumuz nitelikli bir hemşirelik eğitimini oluşturmak, sürdürmektir. Biz e, yine Hemşirelik Eğitim Derneği olarak var gücümüzle eğitimin kalitesini korumak için içtenlikle, çabayla, hiç sıkılmadan, hiç yorulmadan e, bu misyonumuzu yerine getirmek için çalışıyoruz. Hemşirelik bir güç olarak tema belirlendi ama yeni bir şey değil. Geçmişte her zaman tüm savaşlarda hemşireler öndeydiler. Bugün pandemi nedeniyle yine en öndeler ve öncüler ve gelecekte hemşireler her zaman sağlık hizmetinin ve bakım hizmetinin sunumunda öncü olacaklardır. Tüm bu e, söylemimden sonra tüm hemşire öğrencilerimizin, tüm eğitimcilerin, tüm meslektaşlarımızın Hemşirelik Haftası'nı Yönetim Kurulu adına kutluyorum. Sevgilerimizi sunuyoruz hepinize. Ee, başarılı, güzel günlerimiz olsun. Tüm dileklerimiz, hemşirelik eğitimi adına olan tüm dileklerimiz ve taleplerimizin gerçekleşmesini ümit ediyoruz.